Son videomda Doodle Jump yapmayı gösterdim ve düşündüm de neden? Yani kimsenin Doodle Jump mekanikleri öğrenmek isteği olup olmadığını bilmiyordum. O yüzden bu sefer tutorial yapmak yerine değişik saçma tüm grafiklerini kendim yaptığım ki tüm grafikleri yapmak toplam on dakika sürdü. Roket indirme oyununu göstereyim dedim ve önce grafiklerle başlamaya karar verdim ve düşündüm hangi roketler dikey iniş yapabiliyor. NASA'nın Space Shuttle'ı, SpaceX'in Falcon dokuz ve Starship'i, Rocket Lab'in Electron'u ve Blue Origin'in New Shepard'ı. Space Shuttle'ı eledim çünkü dikey değil uçak gibi iniyordu ve iki boyutlu bir oyunda kontrol etmek çok zevkli olmazdı. Electron ve New Shepard'ı da eledim çünkü popüler araçlar değil ki çok güzel araçlar aslında. Elimde Falcon dokuz ve Starship kaldı. İkisi de bilindik araçtı. İkisi de istediğim şekilde iniyordu. Yani sayılır. Tamam, Falcon dokuz güzel. Şimdi gidip referans alabileceğim güzel bir tane resmini aradım. Buldum. İndirdim. Güzel. Ve mükemmel düzenli masa üstüme geldim. Evet, her şeyi bir klasöre tıktım. Neyse. Ve Sprite'i çalıştırdım. Ve düşündüm de Falcon dokuzu arka plana koyup üstünde piksel olarak çizsem, yani böyle. Sonra resmi görünmez yapıp export etsem tam boyutlu güzel bir şekilde Falcon dokuzum olurdu. Ama öyle bir şey yokmuş. Neyse, tamam, sıkıntı yok. Yan yana getirmeye karar verdim. Sprite sağ, resmi sola ve neden bilmiyorum ama resimler yanlara yapışmıyor. Neyse. Elimle yan yana getirdim. Ve çizdim işte. Tamam, fena değil. Export edelim. Şimdi gökyüzü ve zemini çizelim, yani ineceği yer. Tabii bu daha kolay oldu çünkü sadece dümdüz mavi bir gökyüzü ve içine birazcık açık renkler attım. Sonra adını bilmediğim şu mükemmel aracımla renkleri karıştırdım. Altına da bir tane küçük zemin attım. Bu arada bu niye bu kadar saçma, yani bu çubuk gibi bir resim oldu diyorsanız, çünkü oyun başladığında roketi belli bir yükseklikten bırakmak istiyorum ve o gökyüzünün içinde süzülerek aşağı inecek ve yere normal bir şekilde düşmesini, yani düşmemesini, inmesini istiyoruz. O yüzden sürekli gökyüzünü kopyalamak yerine tek bir tane gökyüzü yapayım dedim. Şimdi Unity'yi açabilirim. Yeni proje ve ad yeri güzel olmalıydı. Oyunu iyi yansıtmalıydı ve düşünmeye başladım. Buldum. Roket. Nice. Ve açıldı ve karşıma böyle bir bok çıktı. Bu, bu, bu kötü, bunu, bunu istemiyoruz. Tamam, bu hayır yok. Tekrar Unity'yi açıyorum ve sürümü yükseltiyorum. Neden bilmiyorum ama oyunu iki bin on dokuz sürümüyle başlatmış ve oldu. Burada detaylara çok girmeden anlatacağım. Önce klasik bütün assetleri attım ve ayarladım. Sonra player scriptini yazmaya başladım. Bu script oyun çok ileri gitmezse her şeyi kontrol eden tek script olacaktı.
Tamam, şu anda sol mouse tuşu basılı tutulunca rokete yukarı doğru yirmi F'lik bir force etki ediyor. Ama burada bir sorun var. Sorun aşırı ivmesi olması. Yani roket gerçekçi şekilde yavaşlatmak için gereken force bir süre sonra roketi gerçek olamayacak şekilde fazla hızlandırıyor. Gerçek hayatta böyle bir hızlanma görülmemesinin büyük nedeni hava sürtünmesi. Ama Unity şu an uzay gibi bir yerde çalışıyor. Dolayısıyla hava sürtünmesi yok. Dolayısıyla benim eklemem lazım. Ve nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse ki ben mal gibi bir saat doğru sürtünme oranı uygulamaya çalıştıktan sonra bu dandirik oyun için bu kadar uzun video saçma olur diye düşünüp daha kolay bir yolunu buldum. Sürtünmeyle uğraşmak yerine sadece roketin rigid body'sine gelip mass'i yani ağırlığı beş yapıp gravity'yi de sıfır iki yaparsam hala çok güzel olmuyor ama diğerinden daha gerçekçi bir roket fiziği oluyor. Diğeri çünkü plastik roket gibi duruyordu. Güzel ama şu an oyunumuz tap tap oyunları gibi duruyor. Ben birazcık daha Kerbal Space Program gibi istiyorum. O yüzden rokete thrust ekleyeceğiz. Önce arayüze slider ekledim. Bu thrust slider olacaktı. Yani roketin gücü. Mouse ile ayarlayabiliyoruz ya da parmakla da ayarlayabiliriz. Şu anda oyun hem bilgisayara hem telefona aynı işlevsellikle build edilebilir. Ama dediğim gibi K S P'ye benzesin diye shift ile arttırma, C T R L ile azaltma, Z ile fullleme ve X ile sıfırlamayı ekledim. Sonra alevi çizmeye gittim ve animasyonlu şekilde attım. Güzel, artık alevimiz var. Ve thrust'a bağlı olarak opaklığı değişiyor. Sonra yükseklik göstergeleri ekledim çünkü çat diye düşmesini istemiyoruz. Yani nerede olduğunu görebilsin oyuncu. Sağ üstte hız göstergesi ve uyarısı ekledim. Bu uyarı aşağı doğru seksenden daha büyük bir hızla düşüyorsak orada uyarı çıkıyor. Yavaşlarsak çıkmıyor. Ve son olarak yakıt göstergesi, motorun sesi, belli bir hızdan yüksek hızla yere düşünce patlama ve kamera takip sistemi yaptım. Kamera takip sistemi yaptım çünkü kamerayı direkt oyuncuya sürüklersek evet oyuncuyu takip ediyor. Ama ben oyuncu yere yakınlaştığı zaman kamera dursun istiyorum. Yoksa roket yine ekranın ortasında olacak ve biz baya böyle yer altını falan görmeye başlayacağız. Ve amaçsız oyunumuz bitti. Yapması toplam bir, bir buçuk saat falan sürdü. Yani bir kaybım yok. Ama zevkliydi yapması. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Bunun tutorial'ını istemezsiniz diye düşündüm. Çünkü çok basit. Ama isteyen olursa yaparım zaten. Maksimum beş altı dakika falan sürer. Neyse efendim, iyi kodlar.